Şimdi de Ramazan Usta'dan yine mükemmel bir Ege tarifi geliyor. Portakallı kereviz yapacağız. Kerevize bayılırım. Ustam, malzemelerimiz neler?
Tabii. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sağ olun.
Malzemelerimiz önce kereviz, soğanımız, portakal suyumuz ve portakal taneleri, zeytinyağımız, 2 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı tuz ve biraz zebzeli çeşnimiz var.
Ve nar tanelerimiz var.
Tabii dekor olarak da evet en son onu kullanacağız.
Peki hemen başlayalım şefim yapmaya.
Tabii, tabii.
3 adet bakın yıkanmış, ayıklanmış kerevizimiz var. Onları suda bekletiyoruz. Tuzlu suda kararmasın.
Limonlu suda bekletiyoruz.
Aynen, limonlu, tuzlu, güzel suda bekletiyoruz kararmasınlar diye.
Evet. Öncelikle yağımızı boşaltıyoruz.
Biraz zeytinyağımızı aldık tenceremize.
Evet.
Şu anda Marmaris'teyiz. Harika bir noktada Ege Denizi'ni görüyoruz.
Ondan sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Zeytinyağımızın içine arpacık soğanlarımız var.
Soğanlarımızı ilave ediyoruz.
Küçük küçük, daha güzel görünsün diye arpacık soğanlarımızı aldık.
Evet. Bunlar kavrulana kadar o sırada kerevizlerimizi hazırlıyoruz.
Tamam.
Tabii.
Bir adet kerevizimizi orta boy doğradık.
Evet.
Parçalara böldük görüyorsunuz.
Evet, yeterli olduğunu düşünüyorum. Pembeleşen soğanlarımıza ilave kerevizlerimi de ilave ediyorum.
Tamam.
Kerevizlerim, evet.
Kavrulan soğanlarımızın içine zeytinyağımıza kerevizlerimizi atalım.
Evet. Kerevizleri de ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz.
Süper. Kerevizlerimiz bir güzel soğanla beraber pişiyorlar, kavruluyorlar. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar bütünleştirdik, kavurduk.
Şimdi kavruldu. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi portakal suyumuzu ilave ediyoruz. Yarım sıkılmış portakal suyu ve yarım portakal taneleriyle ilave ediyoruz.
Tamam. Portakal suyumuzu ve portakallarımızı da ilave ettik dilimlediğimiz.
Sonra bir su bardağı kadar su ilave ediyoruz.
Sıcak suyumuz, pişmiş eşya soğuk su konmaz.
Sıcak. Tabii.
Sıcak su koyduk yaklaşık bir su bardağı kadar.
Koyduk ve baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kadar karabiber atıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve seven sevmeyen herkes kendi zevkine göre bir çay kaşığı da zebze çeşnimiz var. Ben seviyorum, atacağım biraz. Baharatlarımızı da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz.
Ve şimdi baharatlarımızla beraber kerevizimizi pişmeye bırakıyoruz.
Unutmadan tabii lezzet, aroma yükseltmek için de birkaç dal kerevizin sapından da atabiliriz.
Evet, evet. Kereviz yaprakları.
Tabii çok güzel olacak. Hem görselliğiyle hem lezzetiyle çok güzel olacak.
Kesinlikle.
Bunları da böyle ilave ettikten sonra 15 dakika, bilemediniz 20 dakika gibi bir kaynadıktan sonra yemeğe hazır olacak.
Süper. O zaman 20 dakika kerevizlerimizi pişmeye bırakıyoruz.
Yaklaşık 20 dakika geçti. Kerevizlerimiz pişti.
Evet.
Bakabiliriz ustam.
Tabii buyurun hep beraber bakalım.
Şahane görünüyor gerçekten.
Aynen. Ve ben bunu şimdi daha fazla pişmesini istemiyorum. Ocaktan alacağım ben bunu.
Aynen, yoksa dağılır, yapışır, yumuşar.
Aynen öyle.
Hiç güzel olmaz.
Şöyle alıyorum ben bunu.
Mis gibi koktu kerevizlerimiz.
Normalde zeytinyağlılar dinlendikçe daha lezzetli oluyor ama bizim zamanımız olmadığı için biz şu an direktmen servis yapacağız.
Servis yapacağız.
Evet, evet.
Tamam, buyurun Ramazan şefim.
Teşekkür ederim.
Bu güzel yemeği servis edin. Ben de manzaradan bahsedeyim. Şu anda Marmaris'in harika bir gününde, güneşli bir gününde, yazdan kalma bir gününde Ocak ayında harika lezzetler yapıyoruz. Mükemmel bir manzaradayız. Harika yemekler yapıyoruz. Ve işte Ege'nin o güzel lezzetlerinden biri portakallı kerevizimiz de pişti.
İzleyiciler, ben de kamera arkasında şöyle bir tane dekor yaptım.
Oo, çok güzel olmuş Yakupcan. Havuca insan gözü yapmış. Bakın göz ve ağız yapmış. Çok güzel olmuş. Sanki konuşacak gibi, çizgi film karakteri gibi olmuş.
Adı da Cineli.
Cineli çok güzel olmuş Yakupcan. Harikasın.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Vallahi Ramazan şefimiz de tabağımızı çok güzel süsledi. Nar taneleriyle, kereviz yapraklarıyla süsledi.
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Dayanamayacağım ve tadına evet bakacağım. Harika.
Afiyet olsun.
Portakal mükemmel bir lezzet katmış. Kerevizler yumuşacık pişmiş. Aroması şahane, sosuna bayıldım.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Dediğim gibi zeytinyağlıların bir gün sonra tükettiğimiz zaman daha güzel lezzet alırız. Daha iyi bir sonuç alırız. Bugün böyle olsun.
Vallahi ben dinlenmiş halini düşünemiyorum. Şu an bile mükemmel. Dinlendikten sonra herhalde şahane olur.
Daha güzel olur.